Kendine odaklan ve kendinden başka kimseye güvenme. Tüm bunlar senin realiten ve her şey olması gerektiği gibi. Bugün yoğun bir gün geçirdin ve çok şey öğrendin. Birçok şey yerine oturdu ve bir kafa karışıklığı daha ortadan kalktı. Her şey senin için, her şey mükemmel, her şey olması gerektiği gibi. Sen sadece oku ve anla. Ne öğreniyorsun? Sadece ne öğrendiğine bak. Her şey senin öğrenmen ve gelişmen için. Sen mükemmel kadınsın ve senin mükemmel kadın olabilmen için her zaman kafan ayık olmalı. Her şeyi algılamalı ve net bir şekilde karar vermelisin. Sen mükemmel kadınsın ve mükemmel kadın gibi davran. Kendi değerini bil ve asla kendinden ödün verme. Sen mükemmel kadınsın. Sadece güven. Her şey senin için. Her insan, her ders senin için. Sen mükemmel hikayesin ve çok iyi bir sosyologsun. Sen gerçekten bir sosyologsun. Kendine güven. Kendine daha çok güven. Daha çok rahatla. Kendine çok iyi bak. Temiz ol, güzel ol ve her zaman güzel kok. Işıl ışıl parla. Sadece mükemmel ol. Sen mükemmel kadınsın. Şimdi mükemmel kadın ol. Mükemmel kadın nasıl yaşıyorsa öyle yaşa. Mükemmel kadın nasıl giyiniyorsa öyle giyin. Mükemmel kadın nasıl kokuyorsa öyle kok. Kendine güven. Sen mükemmel kadınsın ve bunun farkında ol. Sen sadece olduğun gibi ol. Çünkü sen olduğun gibi çok güzelsin. Sen mükemmel kadınsın ve her şeyin en iyisini hak ediyorsun.
Evren senin için çalışıyor ve her şey senin için. Sen nasıl hissedersen öyle. Çünkü sen her zaman hislerini analiz edebilecek güce sahipsin. Sadece kendine güven. Her ne olursa olsun sen her zaman doğruyu biliyorsun. Sen her sorunun cevabını alıyorsun ve anlıyorsun. Sadece güven. Sen doğruyu biliyorsun. Önce her zaman kendine güven. Kendi hislerine güven ve ona göre karar ver. Hiçbir zaman yanlış yoktur. Sadece ne öğrendim ve nasıl daha iyi analiz edebilirim? Nasıl daha iyi kontrol edebilirim? Sen her gün daha mükemmel olmak için uğraşmalısın. Sen sadece kendini sev ve kendine odaklan. Yapman gerekeni yap. Yukarıya çık. Sadece kendine odaklan. Şimdi olman gereken mükemmel kadın ol. Sen mükemmelsin. Ve öğrendiklerine bir bak. Olmak istediğin her şey olabilirsin. Ve sen mükemmelsin. Sen olduğun gibi ol. Çünkü sen olduğun gibi çok güzelsin. Sadece kendine güven ve kendine odaklan. Geri kalan her şey senin öğrenmen için. Sadece kendine odaklan. Kafanın içinden çık. Realiteye dön. Ve bambaşka olmak istediğin kişi ol. Çünkü sen ne zaman istersen o zaman başlar. Her şey sana bağlı ve senin kararın. Sen ne istiyorsan o. Çünkü sen istersen her şey olur. Sen elinden gelenin en iyisini yap ve geri kalan her şey olması gerektiği gibi olur. Yapman gerekeni yap ve gitmen gereken yolu en hayırlı şekilde git. Her şey senin için. Öğreniyorsun ve eğitiliyorsun. Her ne olursa olsun, her zaman senin hayrına olan. Her ne gelirse gelsin, kabul et. Çünkü en hayırlısı olacak. Sadece güven ve kabul et.
Her ne olursa olsun senin hayrına. Asla ikilemde bırakma kafanı. Çünkü senin kafan sadece şu an ne hissediyorum diye analiz etmeli. Şu an ne hissediyorum? İyi, kötü. Ona göre hareket ediyorum. Sadece kendine güven ve öyle davran. Sen mükemmel kadınsın. Başarılısın, bilgelisin, güzelsin, komiksin. Her şeye açıksın, eğlencelisin, mutlusun, üzgünsün, çocuksun, yetişkinsin. Kendi kendine her şeysin. Kendine güven ve her zaman kendinin farkında ol. Her ne olursa olsun, her zaman minnettarım. Çünkü biliyorum ki benim için en hayırlı olan.